Deprem riski sadece deprem tehlikesinden ibaret değil. Deprem tehlikesi dediğimiz fay hattı ve bu fay hattı üzerinde oluşan depremlerce neden olunuyor. Ancak bu tehlike sadece deprem riskini oluşturmuyor. Bizim maruziyetimiz, yani fay hattına olan uzaklığımız ve yakınlığımız ve içinde oturduğumuz, yaşadığımız binaların kalitesi ve hangi zeminlerde kuruldu, kurulu oldukları ya da inşa edildikleri de deprem riskini etkilemektedir. Deprem tehlikesini merak ediyoruz ancak deprem tehlikesini bildiğimiz halde deprem tehlikesini sıfırlayamıyoruz. Yani fay hattını deprem fay hattının deprem oluşturmasını engelleyemiyoruz. Kontrollü olarak fay hattında birikmiş enerjiyi boşaltamıyoruz. Ancak faylardan uzak yerleşimler kurmak, binalarımızı faylardan uzakta inşa etmek ve binalarımızı deprem inşa yönetmeliklerine uygun olarak inşa etmek bizim elimizde. Bizim elimizde. Fakat maalesef elimizde olan şeylerden çok elimizde olmayan şeyi daha çok merak ediyoruz. Ne zaman ki evet elimizde olan şeyleri, yapabileceğimiz şeyleri daha fazla merak ederiz, İşte o zaman deprem tehlikesini merak etmekten vazgeçeriz ve depremlere karşı daha emin bir hayat yaşarız.